14. soruda A, B ve C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 3 basamaklı ABC doğal sayısı 5 ile 3 basamaklı BCA doğal sayısı 6 ile 2 basamaklı CA doğal sayısı 4 ile tam bölünmektedir. Buna göre bu koşulları sağlayan 3 basamaklı ABC doğal sayılarının toplamı kaçtır? İlk ifadeye göre ABC doğal sayısı 5 ile bölünüyor. O zaman birler basamağı 5 veya 0 olabilir. Fakat üçüncü ifadeye baktığımızda CA doğal sayısı 2 basamaklı 4 ile bölünebiliyormuş. 2 basamaklı olduğu için C'nin 0 olması ihtimali ortadan kalkar. C bu durumda 5'tir. Sonrasında C 5 olduğuna göre 2 basamaklı CA doğal sayısı da 4 ile bölünüyorsa A'nın 2 veya 6 olması gerekir. 52 4'e bölünür, 56 4'e bölünür. Birisinin sonucu 14, birisinin sonucu 13'tür. Şimdi bu ihtimali de göz önüne alarak ikinci ifadeyi irdeleyelim. Bu durumda B 5, A sayısı, A 2 ya da 6 olabilir. Örneğin B5 2 sayısı için 6 ile bölünebildiğine göre son basamağı çift ve de bu toplam, yani rakamlar toplamı da 3 ile bölünebilmeli. Şöyle diyebiliriz. B artı 5 artı 2 3'ün katı olmalı. A'nın 6 olması durumu için B5 6 çifttir ve de sayının rakamları toplamı 3'ün katı olmalıdır. Aynı şekilde B5 ve 6'yı topladığımızda 3'ün katını bulmalıyız. Şurası 7 yaptı. B bu durumda kaç olabilir? 2 olursa 3'ün katı sağlanır. 5 olursa ya da 8 olursa. B'nin 2 olmasının ihtimali var mı? Rakamlar birbirinden farklı deniliyor ilk başta. Olamaz. C'yi 5 olarak seçmiştik. Bu sefer 5 de olamaz. Bu durum için sadece 8'i kabul edeceğiz. İkinci durumda B 6 5 daha 11 ettiği için 1 olabilir, 4 olabilir, 7 olabilir. Bakarsak 2 ve 5 dışındaki rakamlar. O nedenle bu ihtimalin tamamı kabul edilebilir. Şimdi ABC sayısını yazalım. C mutlaka 5 olmalıydı. Şuradaki ilk durum için B 8 ise A'nın 2 olması lazım. İkinci durumu göz önüne alırsak A 6, B 1, C tekrar 5 ya da B 4 olabilirdi. C hep 5 zaten. A bu durumda 6 olabilir. Yine C 5, B'nin 7 olması durumu. A tekrar 6 olur. Hepsini toplarsak Bu ihtimallerin şurası 20, elde var 2, 11, 11 daha 22, elde var 2, 10, 12 daha 22. Toplamı 2220 yapıyor. Doğru cevap B şıkkı.